Biz Sendeo olarak Eylül 2021'de başladık operasyonumuza. Çok kısa bir süre gibi görünse de aslında bu kısa zamanda bir sürü başarıya imza attık ekip olarak hep beraber. Bizim ilk günden beri aslında müşteri memnuniyeti hep şirket odaklarımızın ilk sıralarındaydı. Yani bunu sadece böyle bir söylem olarak değil, bayağı aslında hani normal yaşayarak aslında şirket içinde de kabullendirmiş durumdayız. Bu bir ticari kardan bile aslında çok önemli bizim için. Yönetim tarafından da oldukça odak olarak kabul edilmiş bir alan. Bu anlamda aslında bizim en büyük çabalarımızdan bir tanesi bütün kanalların hepsinde müşterilerimize karşı açık olmak. Şikayetvar bize burada çok önemli bir katkı sağlıyor. Çünkü çok açık ve şeffaf iletişimin sağlandığı, memnun olmayan müşterilerin aslında kendilerini özgürce ifade edebildikleri bir kanal. Bu anlamda onlarla birlikte yaptığımız iş ortaklığı sayesinde biz de müşterilerimize ulaşıp onların sorunlarını çözüp hemen arkasından da çözümle ilgili memnuniyetlerini alarak aslında oradaki teşekkürleri toplama şansını kazanmış olduk. Bu anlamda bu ödül dediğim gibi bizim için çok şey ifade ediyor. Ayrıca aslında bu ödülün verdiği heyecanla da bundan sonraki senelerde yine aynı odakla devam etmek üzere yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum.